Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen de iyi görünüyorsun.
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Bugün bakış açısı konusunda söyleşeceğiz.
Evet.
Buyurunuz, bir sanatçı olarak ilk söz sizin.
Şimdi resimde bakış açısından bahsetmek istiyorum ben biraz. Resme nasıl bakıyoruz ve resim yaparken ki bakış açımız nasıl? Biraz ona değinmek istiyorum. Tabii bakış açısı dediğimiz zaman direkt perspektif akla gelmeli. Çünkü bakış açımızla beraber değişen mekanlar ve değişen imgeler, figürler, işte renkler tamamen perspektifi aslında bakış açısıyla yönlendiriyoruz ve yoğuruyoruz. Şöyle düşünün, mesela açık bir alan tamamen, belki ağaçlar var ya da binalar var. Bir oturarak o alana baktığımızı düşünün.
Evet.
Bir kendi fiziksel boyumuzda baktığımız, yani ayakta dururken baktığımızı düşünün. Bir de daha yukarıdan ya helikoptere binmiş olabiliriz ya da paraşütle bakabiliriz. Bir de öyle baktığımızı düşünelim. Şimdi biz resim yaparken tamamen bu algıyı düşünerek yapıyoruz. Yani bu psikolojisini, resmin psikolojisini de değiştiriyor. Şimdi oturarak baktığımız alandaki işte ufuk çizgisi ve perspektif daha farklı. Yani biraz daha bakış açısı yukarıda kaldığı için biz daha ufalıyoruz ve resmin psikolojisi ona göre değişiyor. Normal kendi boyutumuzda baktığımızda daha sade ve daha durağan bir durum var. Fazla bir hareket yok. Fakat yukarıdan baktığımızda bence <laughs> tamamen her şey aşağıda kaldığı için ve tabii insanüstü bir durum yukarıya çıkabilmek. Çünkü kanatlarımız yok. Biz yürüyen varlıklarız ama bir şekilde yukarıya çıkmayı başarmışız. Bu ciddi anlamda ressamın ve sanat izleyicisinin egosunu okşayan bir durum. Ve bu yüzden bence bu resimler çok dikkat çekiyor, çok satılıyor. Aynı zamanda o kontrastla birleştirdiğimiz zaman, renklerle coşturduğumuz zaman insanlar büyülenebiliyor. Tabii bu bence sanatın bir hilesi ve insana iyi hissettiren bir şey, evet.
Burada o kadar güzel noktalar yakalayabiliyorsunuz ki, şimdi yukarıya çıktığımız zaman çok kaçışlı bir perspektif oluşuyor tabii ki. O çok kaçışlı perspektif de bizim kendi içimizde sanatçı olarak da, sanat izleyicisi olarak da hiç fark etmez, kendi içimizde farklı farklı alanlara dokunuyor bence. Çünkü her çizgiyle beraber biz perspektifi veririz. İşte pencerelerin çizgisi ya da dikey çizgilerin, işte bir tren yolunu düşünün mesela, giderek daralan bir tren yolu. Şimdi onun psikolojisi içimizde çok farklı alanlara dokunduğunu düşünüyorum. Ve bu bakış açısı bizim sanatı yaparken çok kıymetli bir <laughs> imge. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet.
Ben devam edeceğim. Notlarımı aldım ama.
Tamam. Ben de bu dediklerin tabii sinema sanatını hatırlatıyor bana da. Kameranın bakış açısı. Ki İranlı yönetmen Kiarostami'nin Kirazın Tadı filminden bir replik var. Bakış açınız değişsin ki dünya değişsin diyor. Hakikaten sadece bakmak değil olay. Yani bütün algı değiştiği için dünya da değişiyor. Demin anlattığın gibi yani o tren yolunun giderek daralmasının psikolojisi gibi. Zaten bu kamera açılarında da çok ele alınıyor. Yani film okuması zaman zaman yaptığım için bir yönetmen gibi yorumlayamam. Fakat basit anlamda hani bir üst açıdan, bir kuş bakışı açıdan bahsedebiliriz. Demin senin anlattığın gibi yukarıdan, yani göz hizasının üstünden, yani eye level denen o seviyenin üzerinden bakın. Buna God's view diyorlar. Yani bir tanrısal bakış. Onu sen çok güzel söyledin. Biz yürüyen varlıklarız. Egomuzu da okşuyor yukarı çıkınca. Yani tanrılaşıyoruz adeta. Yani Tanrı'nın baktığı gibi. Öyle diyorlar. God's view diyorlar. Hoş yani aslında. Tabii Tanrı kompleksine kapılan insanlar da öyle bakar biliyorsun. Siz sefil fareler şeklinde <laughs> yorumlar yaparlar topluma falan. Kategoriler işte ayırırlar insanları birbirinden. Yani insanı görmezler de sınıfları görürler falan. Çok yukarı bak çıkmanın da bazı sorunları var yani. Alt açı da var tabii. O da alt açıya da low shot diyorlar. Gene göz hizasının altından. Onu yönetmenler daha çok böyle bir grotesk etki vermek için yapıyorlar. Bir psikolojide bir manik etki. Yani aşağıdaysa kamera, insanlar yukarıda yürüyorlarsa bir sorun var, bir kaygı var yani. Ve siz Bir travmatize bir olay ya da abartılmış, karikatürize edilmiş bir olayı görüyorsunuz anlamına geliyor. Yani insanlar göz hizasının altından baktıkları zaman birdenbire ruh durumları değişiyor yani. Bir de benim sevdiğim, neden onu seviyorsan eğik açı var. Yani <laughs> böyle sağdan soldan iyice yamuk yumuk adam köşede duruyor, aynanın yarısı çıkıyor falan. Kapı tam cepheden almamış. Buna da Dutch diyorlar İngilizce'de. Bir mimari tekinsizlik, güvensizlik var bu eğik açılarda. Adeta o mekandaki insanların ya da o mekanın kendisinin, o ortamın bizi gerdiği durumlarda eğik açı kullanılıyor. Mesela birisi sorguya çekilecek, kamera eğik açıda başlıyor. Çünkü sorgu odasında kaygı çok yüksek, doruklarda yani. Ama sevgililer rahatlamışlar, beraber bir dizi seyrediyorlar, sarılmışlar kanepede. Hiç eğik açıya gerek yok, kaygı yok çünkü orada. Dolayısıyla bu üç temel kamera açısıyla da tabii çok detayı var ama çok basit ele alırsak senin dediklerin bunları bana hatırlattı. Ama sonuçta resimle çok alakalı gerçekten. Yani sinema da aslında resmediyor. Yani ışık gibi birçok şeyi alıyor ama aslında yönetmen de ressam gibi çalışmaya çalışıyor.
Evet.
Bir konuyu resmetmek için baktığı varsayılan nokta, oradan bakış açısıyla gidiyor. Yaklaşık 120 derece derler. Bilmiyorum. Senin de alanına girip haddimi aşmayayım ama yani <laughs> ama onu açtıkça iş değişiyor tabii yani. Yani geniş açıya geçtikçe onu biraz sonra söyleyeyim. Yani geniş açıya geçtikçe alanımın içine çok şey girdiği zaman neler oluyor? Yani dar alan yetmiyor bize. Hani dogma, ön yargı falan diyoruz ya, at gözlüğüyle bakıyorsun dünyaya. Peki açalım da nereye kadar açacağız? Yani çok fazla malzeme girerse de kafam karışabilir. Bu sefer kararsızlık çekebilirim. Orada bir sorun var. Onu da biraz sonra söyleyeyim. Tekrar sen anlatacaklarına devam et lütfen.
Öncelikle film okumalarınıza katılıyorum ben. Çok keyifli ve çok yaratıcı.
Evet.
Müthiş keyif alıyorum. Resimle de evet çok benzeşiyor gerçekten sinema. Şimdi ben biraz sanat tarihinden iki dönemle örnek vermek istiyorum. Bir dönem tam sizin söylediğiniz o eğik açıya denk gelen, o karmaşıklığa denk gelen bir dönem. Ama öncesinde ben Rönesans'a değinmek istiyorum. 14-15. Yüzyılda Rönesans'ta tamamen bir dinginlik hakim. Zaten Rönesans da kelime anlamıyla bir yeniden doğuş ve kendini bulma hali. Resimde de yine aynı şekilde. Resimlere baktığınızda kendi boyunuzdan görüyorsunuz. Yani bakış açısı tam karşıda.
Hı hı.
Hiçbir şekilde ne yukarıda ne de aşağıda. Yani tamamen hümanist ve insani boyutta. Ve baktığınızda gayet rahat, işte dingin, zaten daha çok dinsel temalı resimler var. Böyle huzur buluyorsunuz. Bir karmaşıklık yok, bir konu var. O konuda böyle tatlı tatlı işleniyor. Hiçbir şekilde bir abartı yok. Ve rahatlıyorsunuz. Fakat diğer 20. yüzyıldan fütürizme değinmek istiyorum ben. Fütürizmde ciddi bir karmaşıklık var. Çünkü orada o dönemde işte fabrikalaşma artmış, işte bilgisayar artık icat edilmiş ve gelecek kaygısı var insanlarda ciddi şekilde. Fütürizm zaten gelecekçilik demek kelime anlamıyla da. Ve ressamlarda şey durumu var, ya ne oluyor, nereye gidiyoruz biz durumu var. Şimdi bizim dönemimizde artık robotlar çıktı. Belki çok yakın zamanda etrafımızda dolaşacaklar. Biz de çok fazla şaşırmıyoruz yani. Çok böyle şey gelmiyor çünkü bu teknolojinin içinde doğduk ve büyüdük. Fakat o dönemde bir makinenin, bir fabrikanın bir ürünü paketlemesi bile müthiş bir olay ve insanlarda ciddi bir kaygı yaratıyor. Resimler de tamamen dediğiniz gibi eğik açılardan toparlanmış, o kübizmle beraber bir hareket ve inanılmaz bir karmaşayla yapılıyor. Mesela balkondan bakan bir kadın figürü var. Umberto Boccioni'nin Eve Giden Yol isimli bir çalışma. Şimdi kadın yukarıdan bakıyor aşağıya. Aşağıda bir kaos var. İnsanlar, işte merdivenden çıkanlar, inşaat, işte büyük binalar ama hepsi birbirine girmiş. Tamamen hepsi iç içe ve eğik açıdalar yani. Ama tabii çoklu eğik açıdan bahsediyoruz. Sizin söylediğiniz sinemadaki gibi tek bakış açısından bir eğiklik yok. Çünkü burada ciddi bir karmaşa ve ciddi bir kaos var. Ve insanlara şunu demek istiyor. Ya bakın bir şeyler oluyor. Yani gelecek bu kadar da sade değil. Hani çünkü geçmişteki o Rönesans dönemindeki o sadelik tamamen kaybolmuş ve fütüristler ciddi manifestolar yayınlıyorlar. Hatta ciddi, çok ciddi tepkileri var. İşte müzelere tepkileri var. Geçmişe ve geleceğe tepkileri var. Her şeyin yeniden kurulacağını düşünüyorlar vesaire. Şimdi oradaki bakış açısı da tamamen bu yönde.
Güzel, güzel. Ne güzel anlatıyorsun. Evet.
<laughs> Sizin söyleyecekleriniz birikti, farkındayım.
Ben de dinliyorum sakin sakin. Evet. <laughs> Evet. Artık tanıyorsun beni değil mi? Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi. Yo, o kadar güzel konulara değiniyorsun ki. Ben de şey var. Yiğit Özgür'ün bir karikatürü vardı. Hatırlar mısın bilmiyorum. Bir dil sürçmesi ama aslında bir zihin sürçmesi de diyebiliriz ona. Bir eczaneye girer adam ve der ki bakış aşısı var mı der. Açısı yerine <laughs> bakış aşısı var mı der. <laughs> Eczacı da öyle bir şey olmadığını söyleyince bari iğneleyici başka bir şey ver der. Yani şimdi <laughs> değil mi?
Çok güzel.
Yani bakış açısı yoksa bari.
Evet.
Çünkü aslında tamamen konumuzla alakalı. Yani Yiğit Özgür'ün inanılmaz bir zihni var gerçekten. Bakış açısını değiştirerek insanların ön yargılarını kırmak ve onların hoşgörüsünü artırmak mümkünse eğer, o zaman bakış <laughs> aşısıyla da bunu iğneyle yapamıyorsan bari iğneleyici bir şeyler söyle de uyandırayım şu adamları. Yani o kadar güzel ki, o kadar ince örülmüş bir karikatür ki yani.
Çok güzel.
Buradan şuna bağlamak istiyorum. Bu açı sadece teknik bir olay değil. Yani benim zihnimle alakalı, yani görecelikle alakalı bir şey. Yani görecelik kavramı nasıl aklına geldi ya da nasıl formülize etti bunu Einstein? Çeşitlilikle, yani çeşitli bakış açılarıyla, yani benden evvel söyleyen doğrudur. A priori bilgiden gidersem yenilik yapamam, mümkün değil. Hani açıyı değiştirmem lazım. Gene filmin ismini şu anda hatırlayamadım. Cem Yılmaz oynamıştı. Bir polisi canlandırıyordu. Orada çok çarpıcı bir sahne vardı. O sahnede kendisi ölürken vuruldu ama kamera kaydına bir hareket bıraktı şöyle. Yani katili bulmak istiyorsanız farklı yere bakın. Yani kamerada bu işaretle açıyı gezdirmek anlamında o da muhteşemdi. Yani bu bakış açısının değişmesi benim sabit fikirlerimin kırılması anlamına geliyor. At gözlüğünü çıkartmam anlamına geliyor. O zaman şöyle diyebilirim, bu doğuştan bir yeti değil. Yani Bertrand Russell'ın dediği gibi bu tamamen sizin okumanızla ve zekanızla alakalı bir şey. Yani insanları da zorla hani <laughs> bakış aşılarıyla iğneliye iğneliye değiştiremem. Yani bazı insanlar böyle yaşayıp ölecekler.
İşte çok sert doğruları olacak, kırmızı çizgileri, dogmaları, yasakları, günahları, tabuları olacak. Bazı insanlar da neden olmasın, bir de onun gözünden bakayım diyecekler. Dolayısıyla bu bakış açısı sanatta da bence tam da bunu getiriyor. Demin anlattığım tabloda da bence bu var. Yani o karmaşaya bakmamızı istiyor ki yorum yapabilelim yani. Aslında felsefenin konusu olan hermeneutik yorumlama sanatı, yorumsama sanatı ya da yani doğru yorumlayabilmek, anlamı doğru katabilmek için benim başkalarını dinlemem gerekiyor yani. Başka kameralara izin vermem gerekiyor. Başka bakış açılarına izin vermem gerekiyor. Bu doğuştan olmuyor. Doğuştan belli, organ belli. Yani ben bunu eğite eğite, işte sanatla ilgilenerek veya özgür düşünceli insanlarla görüşerek, annem baban özgür düşünceliyse bayağı bir avantajlı başlıyorsun. Ya da öğretmenlerin özgür düşünceli bayağı bir avantajlı başlıyorsun. Ama ondan sonra senin artık bunu açman gerekiyor yani. Hani 20-21 yaşından sonra eğitimin bittiğini düşünelim okulun. Ondan sonra senin açman gerekiyor bunu. Çoğu insan bundan yoruluyor ve dar açıda kalıyor. Dik açıda ya da kalıyor. Bunlar kalıplar demek, şemalar demek. Onun içine sıkışmak demek. Şimdilik bunları söyleyeyim. Bir de tam tersini gösteren 180 derece var ama hani açıldım derken <laughs> tepe taklak olma ihtimali de var. Burada gene lütfen sen devam et.
Siz de çok güzel noktalara değindiniz gerçekten. Yani bölüm bölüm baktığımızda resimde dediğimiz gibi bütün bakış açılarını görebiliyoruz. Yani tarihsel anlamda aslında dönemin, yani sanat tarihinin o dönemki yaşanmışlıkları, işte o dönemde savaşlar mı oldu, kıtlık mı oldu, işte pandemi mi oldu? Şu anda mesela sanatçılar bu pandemiyle beraber daha farklı bir bakış açısına <laughs> sahip oldular tabii ki.
Doğru.
Çünkü yaşanmışlığını da katıyorsunuz. Ama dediğiniz gibi eğer değiştirmek istemiyorsanız, hani öyle sanatçılar da var. Yani ne pandemiden etkileniyor adam, ne depremden etkileniyor, <laughs> ne savaştan etkileniyor, yani ne haksızlıktan etkileniyor. Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Yani öyle duruyor ve tek düze resimlerini yapmaya, satmaya devam ediyor. Yani burada acaba yaşıyor mu, yani bu dünyada yaşıyor mu diye ben merak ediyorum.
Evet.
Yani dediğiniz gibi hani o düşünce sistemini çalıştırmak gerekiyor.
Ben bazen onun dezavantajını şöyle yaşıyorum. Sürekli değişiyor çünkü benim düşüncem. Belki gelişiyor, bilemiyorum. Ama sürekli bir değiştirme ihtiyacı hissediyorum. Okuduğum kitapları kendi zihin süzgecimden geçirerek değiştirme ihtiyacı hissediyorum. Aynı şekilde bazen işte yukarıdan bakarak bir perspektif çiziyorum. Bazen perspektifi tamamen yok ediyorum resimlerimde. Yani o dediğiniz 180 dereceye mi uyuyor <laughs> bilmiyorum ama bakış açısını yerle bir ediyorum.
Hı hı.
Farklı bir bakış açısı oluyor tabii ki o. Hani şimdiye kadarki baktığım açıdan değil de başka bir açıdan bakıyorum. Burada çok radikal değişimlerim oluyor. Kendi sanatımı yaparken de o radikal değişimlerin içinde buluyorum kendimi. Ama bu yaşamak böyle bir şey herhalde.
Evet, evet.
Ben böyle düşünüyorum. Sanatında bu şekilde yaşayabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Ne güzel valla. Yani böyle gelişebiliriz ancak zaten. Farklı açılara geçmeden gelişemeyiz. Bu çeşitlilik yani senin de sanatında uyguladığın bence yani evrimi getirecek. Böylece evrileceğiz yani. Böylece gelişecek. Bir şey aklıma geldi. Deve bir para, deve bin para diye bir hikaye vardı. Belki bilirsin. Bir baba oğul devamlı yollarda mal taşıyorlar da bir deve daha olsa keşke diyorlar. Bir gün çocuk koşa koşa geliyor, diyor ki baba deve bir paraya düşmüş diyor. Hemen alalım diyor. Adam diyor ki yok oğlum diyor. Bırak gel diyor. Baba deli misin diyor. Bir paraya alalım bir tane deve. Yok diyor. Yani onu verecek halim bile yok şu anda. Sonra zaman geçiyor. Dönüyorlar bunlar. Diyor ki baba bak almadığın deve 1000 para olmuş diyor. Adam bir kese veriyor. Al da gel oğlum diyor. Şimdi <laughs> artık var param yani. Önemli değil. Param yokken bir paraya bile beni zorlama. 1000 parayken alırım yani. Bu şunu gösteriyor. Adamın bakış açısı da oynuyor yani.
Tabii.
Şimdi böyle de bir durum var. Hani duruma göre de esneyebilme kabiliyeti. Ama demin bir soru sordum işte. Daha doğrusu anlattın ya hani nasıl bu adam sanatçı? Hep aynı şeye devam ediyor diye. Şimdi bakış açısı genişledikçe demin onu biraz giriş yapmıştım. Onunla yani gördüklerinle başa çıkması zorlaşıyor. Yani hatta şöyle diyelim, açı büyüdükçe sen küçülüyorsun.
Yani şuranın kralıydın, tamam mı? Her şeyi biliyordun. Ama şöyle yaptığım zaman bir dakika bunları tanımıyorum abi. Yani burada korkmaya başlıyorum açıkçası. Ve tekrar o karizmamı oturtmam lazım yani. Hakim olmam lazım dünyaya. Olamıyorum. Bir dolu insan girdi içeriye. Yani komplekslerimi yenmem gerekiyor artık. Bir dakika ya, benden iyi konuşanı var, benden iyi okuyanı var, benden daha çağdaş olanı var, benden çok gezeni var, benden çok araştıranı var. Bir kere bunların hepsine yani açı genişledikçe saygı duymak durumundasın. Ama üniversitede bir kürsüsü var adamcağızın. Oradan emekliliğini bekliyor. Aynı ders notlarıyla anlatıp duruyor. Kimse de abi sen ne yapıyorsun demiyor dersine gelip. Tamam mı? Bu adam tabii ki kendini geliştirme ihtiyacı hissetmez. Yani bu da çok net. Bir de şöyle bir şey gördüm bir yerde. Diyor ki bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçtiğine göre diyor. O zaman diyor <laughs> herhangi bir konu içinde sonsuz sayıda bakış açısı olabilir diyor. Yani sonuçta biz oynak bir kamera dönüyor çünkü sonuçta. Yani geometrik olarak bakarsak olaya sonsuz seçenek içinden ben seçtiklerimle yaşıyorum. Hani gerçeklik dediğimiz şey bu aslında. Yani gerçek mutlak, o bilincim dışında var olan her şey. Ben oraya ulaşamıyorum çünkü bilincim var. O zaman benim gördüğümle Esma'nın gördüğü aynı yere de baksak farklı şeyler. Benim gerçekliğimle senin gerçekliğin farklı. Bu gerçekliğimi oluştururken bakış açım inanılmaz önemli. Yani konuşmanın başında dediğim Kiarostami'nin o sözü çok çarpıcı yani. Bakış açınız değişsin ki dünya değişsin, bu demek işte. Yani karar verdin, bir bakış açısından bakıyorsun. Mesela diyorsun ki ben işte sol görüşlü, aydın, beyaz Türk. Tamam mı? Böyle bakıyorsun hayata. Bu sefer senin gibi olmayan herkesi atarsan sağa sola iyice daralıyorsun sen bu sefer. Ya da tam tersi ben muhafazakar, işte tarihe sırtını dayamış, gelenekleri çok saygılı biriyim dedi. Bu sefer yeniliklere kapandım. Dolayısıyla dünyan değişmiyor. Yani bakış açın değişirse dünyan değişir. Onun için bu dünya çapında önemli bir yönetmen zaten. Böylece hani en başta söylediğimle toparlamış olayım anlatacaklarımı. Son sözü de sana vereyim. Bu konuda neler anlatmak istersin?
Benim aslında söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Öyle. <laughs> Güzel kapattık.
<laughs>
Evet.
Evet.
Peki, ben teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Gene düşüneceğimiz bir dolu şey çıktı farkındaysan. Biz seninle rahat duramayız.
Kesinlikle.
Bunları ayrıca konuşuruz gene. <laughs> Peki.
<laughs> Aynen.
Peki. Görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.